Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir enteresan mini korku oyunuyla daha karşınızdayız. Raven Brooks Nicky'nin Torment adlı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun bildiğiniz Hello Neighbor'daki Wilson'un fnaf hali. Yani yanlış duymadınız arkadaşlar, Wilson burada animatronik olmuş. Bakalım, merak ediyorum nasıl bir oyun. Eğer bu oyunu indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten oyuna ulaşabilirsiniz. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz diyoruz ve enter diye başlıyoruz abi. Yani bildiğiniz fnaf mantığı var galiba bu oyunda. Bu arada bazı kısımlarda easter egg'ler varmış ama bu easter egg'ler, çıkardığı sesler telifliymiş. Bizi kaçıran Wilson'un bodrumundayız. Kaçırılan çocuklardan birisiyiz galiba. El fenerini al diyor, alalım abi. Burada ne diyor? Inventory abi. Burada diyor ki şalter mantar var, haberin ola diyor. F ile aç kapa yapabiliyoruz arkadaşlar. Tamam, mükemmel, on numara, başka bir şey yok gibi. Kapılar güzel. Hello Neighbor'daki kapıların aynısı. Sesler de öyle. Kapıyı arkamdan kapattı bu arada. Ee, ne oluyor oğlum? Bir sesler geliyor. Ne oluyor lan? Kim kapıyı zorluyor? Aman diyeyim, aman diyeyim bak. Birazcık daha zaman geçseydi öyle bir karşılaşsaydık. Nasıl bir şeye benziyor onu da bilmiyorum valla. Nasıl bir şey benzettiler. Chica'yla Wilson karışımı bir şey mi yaptılar? Hiçbir fikrim yok. Aa, koşma varmış oyunda bu arada. Biz neyden kaçacağız, neyden şey... Bak, saklanma yerleri de var oyunda. İstediğim kadar koşabiliyor muyum? Aha, anahtar buldum. Alamıyorum. Bunu nasıl alıyoruz abi? Bana diyor ki şalterler var, şalterleri bulacaksın falan diyor. Ya ben ana, anahtarla bir işim yok o zaman. Bence var o. Neyse. Kaldı orada. Şalter arıyoruz abi. Şalter, şalter, şalter. Peki bizi kovalayacak biri çıkmayacak mı karşımıza? Ben onu bekliyorum şu an. Abi kilitli kapılar var. Bu arada o anahtarı almam lazım. Ne oluyor lan? O kesin o anahtar alınıyordu. Bak sarı kapı var. Mavi kapı da vardır büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Evet. Ama alınmıyor. Ya da alma tuşu mu farklı? Şöyle bakayım. Tuşları gör. Ben bu işi anlamadım. Ya anahtarı alma vaktimiz gelmedi ya da burada daha değişik bir şeyler dönüyor. Ben bir tık gerildim yani. Bak burada alma tuşu var. Alınmıyor kanka.
Aa, şimdi alındı. Bunların sırası var galiba. Ve anahtarları sıra sıra mı alacağım? Ya da şimdi alası mı tuttu? <laughs> Ben sarı kapıyı bir yerde görmüştüm. Neredeydi o? Ya şimdi de sarı kapıyı bul. Ne oluyor lan? Ben oradan uzaklaşayım. Sesten uzaklaşacağım. Ha, burası ana kapı abi. Kaçmamız gereken kapı burada. Ee, büyük ihtimalle kilitli olan kapıların arkasında şalterler olacak. Şalterleri açacağız. Abi şaka mı? Şaka mı bu? No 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 no. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Arkamda! Kanka gider misin? Saklanacak yer bulmam lazım. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten korkunç yapmışlar. O nasıl Wilson'dur? Wilson'la animatronik farklı bir şeyler, FNAF'ı bir şeyler karıştırmışlar, bir şeyler yapmışlar. Bu nedir ya? Evet. Neyse, olayı anladık ama. Olayı anladık. Ee, bu arada o karakter bizi gördüğünde benim bir yere saklanmam gerekiyor. Onu da anladım. Ee, o yüzden dikkatli olacağız. Ya şimdi anahtarları almaya başladı. Fark ettiniz mi? Daha demin anahtarları almıyordu. Enteresan. Evet, envanterde bir anahtarımız var. Güzel. Şimdi oradan uzak dur. Bu seslerden uzak duracağız arkadaşlar. Çünkü Wilson'un yürüme sesiymiş. Onu da yeni anladık. Ha, iki anahtar aldık. Kapıyı bulmam lazım. Bu ne? Aa, bu easter egg'lerden biri olabilir. Şarkı çalacak arkadaşlar. O yüzden e, telifli olduğu için hiç çalmayacağım. Hiç riske girmeyelim bence. Şimdi biz, bizim easter egg'imiz yok diye düşünüyorum. Bence koymaz. Bilmiyorum, belki Hello Neighbor çok oynayan biri olarak şey yapabilir. Evet, birinci şalterimizi bulduk. Açtık. Okey. Şimdi iki kaldı. İki şalterimiz var. Kırmızı anahtarım var. Mavi anahtarı bulamadık. Mavi anahtarı bulmamız lazım. Bulabilirsek. Mavi kapı burada. Anahtarı nerede peki? Enekter, enekter.
Hang up that computer call. Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical.
Ana! Karga Wilson. Karga Wilson'la normal Wilson'u yan yana gördük. Güzel. Şimdi güzel de kanka, mavi anahtarı nereye koydun? Ana kapı burada. Şu tarafa gitmedik galiba. Şu tarafa göz atalım. Oo.
Wilson burada. Wilson Tronic. Tronic. Wilson Tronic. <laughs> Nasıl bir şeydir ya? Şimdi büyük ihtimalle biz... Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Heh. Okey. Görmedi. Güzel. Belli bir yerden sonra bırakıyormuş kovalamayı. Okey. Bıraktı da abi ben neredeyim? Ben kayboldum. Sürekli aynı yere dolanıyorum. Fark ettiniz mi? Baksana abi elli defa şurayı gördüm. Ben burayı görmek istemiyorum. Nerede abi? Anahtarlar nerede anahtarlar? Anahtarı geç, kapı neydi? O e, Wilson'un gittiği yere gitmem. Aha. Okey. İkinciyi de açtık. Son kaldı ama bunun anahtarı yok. Kapısını gör... Aha. Şimdi onlar düşünsün diyeceğim de kapı neredeydi? Hiç hatırlamıyorum. Map var mı bu oyunda? Map de yok. Gelelim fasulyenin yararlarına. Mavi kapı neredeydi? Bir yerde gördük ama hiç hatırlamıyorum. Koridorların hepsine bakacağız. Wilson'dan ses gelmiyor bu arada. Ses seda yok. Bu koridor boş. Sanki yan tarafta bir yerdeydi diye hatırlıyorum ya. Ama nerede işte? Bu arada oyunun e, gidişatı güzel gidiyor. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. on üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Puanlamanızı bekliyorum yorumlara. Oyunun linkini de zaten size bırakacağım. Siz de bilgisayar üzerinden deneyebilirsiniz. Yine bu tarz içerikler için de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bunu dedikten sonra mavi kapıyı buldum. Hehehehe. Şimdi mavi kapıyı bulmakla yetmiyor. Bir de ana kapıyı bulacağız. Şimdi her şey açıldı. Şimdi ana kapı neredeydi? Ana kapı neredesin? Kaçış kapımız nerede? Wilson nerede? Wilson nerede harbi? Wilson yok. Buna da bir isim takamadık ha. Wilson Tronic. Wilson Tronic mi desek? Ne yap? Ne desek? Ben yine aynı yere geldim. Mükemmelim. Yine aynı yere geldim. Şimdi abi nerede bu kapıyı? Allah Allah. Yemin ediyorum ödüm koptu.
Abu, abi kalbim. Benim bir tık çok gerildim. Niye bu kadar gerildim? Bu nasıl bir robot? Çok korkunç yapmışlar. Kaç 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 kaç. Manyak gibi geliyor bir de ya. Tamam. Burada kaçtığımız kapı var. Ana kapı nerede? Ana kapı. Ana kapıyı arıyoruz arkadaşlar. Ana kapı nerede? Kaçış kapısı nerede? Delireceğim. elli defa kaçış kapısını gördüm. Şimdi kaçmam gereken yer orası. Bulamıyorum. Delireceğim. Kapı neredesin? Kapı neredesin? Hadi çık da gidelim buradan. Ama yoksun. Neden yoksun? Aa, başlangıç noktasına geldik. Okey. Aha. Bitti. Hey. Geliyor la, geliyor. Işığı gördüm. Yine her zamanki gibi. Hello Neighbor'daki ışık. Neymiş? Her şey rüya mıymış? Yine rüya galiba. Aa, ağaç evde uyandık. Ne öyle?
Nicky, dinner's ready.
He? What? What dedin gülüm? Duyamadım. Ne oluyor hocam? Hocam ne oluyor? Ne oldu? Ne yaşadık biz ya? Aa, Wilsontronic yapma böyle şeyler. Evet. Hello Neighbor'ın fan oyunuydu arkadaşlar bu. Bildiğiniz. Güzel olmuş. Mantık hoşuma gitti. Yapımcıya da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz efendim. Açıklama linkini bırakacağım. Siz de oyunu deneyebilirsiniz. Ee, böyle Hello Neighbor modu değil. Bu sefer Hello Neighbor'ın fan oyununu oynadık ilk defa. Ee, biliyorsunuz iki yüz elliden fazla e, Hello Neighbor'la alakalı içerik yapmıştık. Ve şöyle bir haber vereyim arkadaşlar. Yakın bir süreçte, hatta bir haftaya kalmaz birkaç güne arkadaşlar, YouTube'da bir canlı yayın açacağım. YouTube'da arkadaşlar Hello Neighbor'ı baştan sona oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Pre-alpha'dan başlayacağız efendim. Hello Neighbor ikiye kadar hepsini bir yayında oynamayı planlıyorum. Onun yayın duyurusunu size zaten duyururum arkadaşlar. Discord'dan takip edebilirsiniz yayın duyurusunu. Öyle bir olay yapacağım. Umarım hoşunuza gider. Sizin de önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yine bu tarz mini korku oyunları için arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.